Merhaba çocuklar. Hayat bilgisi dersinden tehlikelere karşı dikkatliyim, güvende olmak istiyorum. Test üçü çözelim. Soru bir. Hangileri tanımlaması yapılan olağanüstü durumlara örnektir? Günlük yaşamımızda alıştığımız durumların dışında aniden gelişen olağanüstü olaylarla karşılaşabiliriz. Deprem olağanüstü bir olaydır. Terör olayları olağanüstü bir olaydır. Tatil planlama olağanüstü değil. Okul gösterileri olağanüstü değil. Sorumuzun doğru cevabı sarı ve mavi olacak. B seçeneği. Soru iki. Hangi çocuğun cümlesi güvenliğimizi tehdit eden durumlarda doğru bir davranıştır? Günlük hayatımızda güvenliğimizi tehdit eden bazı durumlar yaşayabiliriz. Kapı çaldığında kim gelirse gelsin hemen kapıyı açmalıyız. Yanlış bir davranış, hemen açmamalıyız. Kapının arkasında kimin olduğunu bilmeliyiz. Bize zarar verebilecek insanlardan hemen uzaklaşmalıyız. Doğru. Tanımadığımız kişiler bize yaklaştığında onlarla nezaket gereği konuşmalıyız. Yanlış, tanımadığımız kişilerle konuşmamalıyız. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği. Yapılması gerekenler en başından en sonuna doğru boşluklara göre numaralandırılırsa doğru sıralama nasıl olur? Deprem öncesinde, deprem anında, deprem sonunda. Sağlam bir eşyanın dibinde çökmeli veya eşya altına kapanıp tutunmalıyız. Burası deprem anında. Ağır eşyaları duvara sabitlemeli ve ailemiz için acil durum çantası hazırlamalıyız. Deprem öncesinde. Sarsıntı geçtikten sonra binayı güvenli bir şekilde terk etmeliyiz. Deprem sonrasında. iki, bir, üç doğru cevabımız B seçeneği. Soru dört. Güvenliğimizi tehdit eden durumlarla ilgili verilenlerden hangisi doğrudur? Mahallemize gelen birinin bana uzattığı şekeri almalıyım. Yanlış, tanımadığımız insanlardan bir şey almamalıyız. B. Genel ağda benimle tanışmak isteyenlere karşı çok sevecen olmalıyız. Yanlış çocuklar, böyle bilmediğimiz insanlarla bizim, bizimle tanışmak isterlerse onlara cevap vermemeliyiz. C. Evimize gelen tanımadığımız, tanımadığımız birine kapıyı açmamalıyım. Doğru. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği. Soru beş. Onur bu durumda ne yaparsa doğru bir davranış sergilemiş olur. Yeni bir okula başlayan Onur, arkadaşlarıyla tanışıp onlarla güzel bir okul ortamı oluşturmaya çalışmış, maalesef hiçbir şey düşündüğü gibi olmamıştır. Okuldaki bir öğrenci grubu onu her gün bir köşede sıkıştırıp zorla harçlığını almakta, onunla dalga geçmektedir. Bu durumu ailesine ve öğretmenlere söylediği anda kendisine her gün şiddet uygulayacaklarını söyleyerek akran baskısı oluşturmuşlardır. A. Arkadaşlarının istediği harçlığı vermeye devam etmelidir. Hayır.
B. Bu durumu hemen büyüklerine anlatmalıdır. Evet. C. Başka bir okula gitmek için ailesine baskı yapmalıdır. Hayır. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği. Soru altı. Yukarıdaki cümlenin sonuna hangisi getirilemez? Ülkemizde yaşanan doğal kaynaklı afetlerden birisi de deprem olabilir, sel olabilir. Fakat trafik kazaları doğal kaynaklı afetler değildir. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği. Soru yedi. Aşağıdakilerden hangisi sel oluşumunu engelleyici bir tedbir olamaz? Sel ülkemizde sıkça meydana gelen doğal bir afettir. A. Binaları beton olarak inşa etmek sel tedbiri değildir. B. Akarsu ve dere yataklarından uzaklarda bina inşa etmek sel tedbiridir. C. Ormanları korumak sel tedbiridir. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneği. Soru sekiz. Tanımadığımız birisi evimize girmeye çalışırsa kimden yardım istemek gerekir? Tabii ki polisi aramalıyız. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneği. Soru dokuz. Yukarıda bazı afet durumlarında acil olarak yapılması gerekenler verilmiştir. Seçeneklerdeki afetlerden hangisi açıklaması yapılanlardan birisi değildir? Bu afet ve acil durumda evdeysek üst katlara ve dışarıdaysak yüksek bir yere çıkmalıyız. Sel. Bulunduğumuz yerde sağlam bir eşyanın yanında yaşam üçgeni oluşturmalıyız. Acil durum bitene kadar sakin kalmalıyız. Deprem. Burada C şıkkındaki görsel heyelan görselinden bahsetmiyor. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği. Test üçün çözümünü bitirdik.